Herkese selamlar dostlarım, ben Umut. Bugünkü videomuzda e, TeamSpeak'imizde ülkem, ülke bayrağımız ve I P'miz nasıl gizlenir bunu öğreteceğim arkadaşlar. E, öncelikle beni çok dikkatli dinlemeniz gerekiyor. Yani bu çok iyi bir yararlı bir video olacak aslında TeamSpeak kullananlar, kullananlar için. Bakın gördüğünüz gibi Amerikan bayraklı bayrağımız var ve I P'miz ben, bizde gözüküyor ama karşı tarafta gözükmüyor. Ee, böyle bir yararlı video olacak işte. Hemen Google Chrome'a gir-, giriyoruz arkadaşlar. Bir tane elimizde programımız var. Hemen bunu yap-, yazalım. Bir dak-, bir dakika dondu. Hotspot. Aynen çıktı direkt. En üsttekine çıkıyoruz kendi sitesinden indireceğimiz için. Arkadaşlar şimdi bak, bakın engelli siteye giriş, internet güvenliği, anonim ve gizli bağlantı diyor. Yani zaten çok mesela Deep Web'e girerseniz bununla girebilirsiniz. Yani hiçbir zararı yoktur. Kesinlikle güvenebilirsiniz. Ücretsiz indir derken yani direkt indiriyorsunuz, indirmesini yapıyorsunuz ve buraya böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi Amerika Birleşik Devletleri burada. Ben bunu yaptım. Bence en iyisi de bu. Yani en iyi olanlar olarak ben size birkaç örnek vereyim. En iyi olarak arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri iyidir. Almanya iyidir. İspanya, Fransa ve Meksika vesaire. Bunlar iyidir arkadaşlar. Bunları yapmanızı tavsiye ediyorum. Ee, şimdi buradan istediğinizi, dediğim gibi size kalmış bir olay. Bunu istediğiniz gibi bayrak yapabilirsiniz. Mesela bakın şimdi Amerika Birleşik Devletleri yaptık. Burada zaten Amerika Birleşik Devletleri gözüküyor. Ve I P'nizi gizliyor arkadaşlar. Bizde gözükse bile karşı tarafta hiç gözükemiyor ve modeminize yani internetinize zarar veremiyorlar. Ee, o yüzden arkadaşlar yani indirin, çok sağlam bir, bir şey yani bunu yapandan Allah razı olsun. Çok iyi bir şey yapmış. Ee, bu kadarlık arkadaşlar bu, bugünlük video. Ee, beni izlediğiniz için çe-, çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olma, olup, e, takipte kalabilirsiniz. Seriyi de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bak kalbime cengine, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdim ömrümü vergine. Yine kalmışım gece bir başıma, bir başıma girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım mazenle yanlışıma. Yine kalmışım.